Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, hem kahvaltıda hem sahurda yapabileceğiniz doyurucu güzel bir tarif. Hemen vakit kaybetmeden bu güzel tarifi yapmaya geçelim. Oldukça az malzemeli ve gerçekten hızlı bir şekilde yapacağınız güzel bir kahvaltılık ve sahur e, tarifi arkadaşlar. iki adet yumurtamızı çırpma kabımızın içerisine kıralım. Üzerine çok az bir tuz dökerek yumurtalarımızı güzelce çırpalım. Çırpmış olan yumurtalarımızın üzerine bir çay bardağı kadar sütümüzü ekleyelim ve tekrar güzelce karıştırmaya devam edelim. İçerisine bir çay kaşığı pul biber ekleyelim. Damak tadınıza göre başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Bunu da güzelce karıştırdıktan sonra bir adet bayatlamış, sertleşmiş yufkanız varsa o şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen elimizle ufalayarak sütlü yumurtalı sosumuzun içerisine elimizle doğrayalım. İsterseniz bayat ekmeklerinizi, isterseniz de bayat yufkalarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bazen elimize dolapta kalınca ne yapacağımızı şaşırırız. Özellikle yufkalarımızı bu şekilde değerlendirebiliriz. İçerisine bir kase kadar da beyaz peynir ekledim. Ve güzelce yumurtasını, sütünü çekene kadar karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine bir tutam da maydanozumuzu ekleyelim. Tam bir börek tadında oluyor inanın. Ve hemen tavamızın içerisine bir iki kaşık yağımızı dökelim. Ve fırça yardımıyla güzelce her tarafını sürelim. Hazırladığımız harcımızı tavamızın içerisine dökelim. Ve eşit bir şekilde tavamızın alt kısmına güzelce yayalım. Güzelce yaydıktan sonra hemen ocağımızın altını açıyoruz. Çok harlı ateş olmadan ağzını kapatarak alt kısmının güzelce kızarmasını bekleyelim. Ara ara kontrol edelim ki yakmayalım.
Şöyle bir kontrol ediyoruz. Yumurtalı olduğu için harlı ateşte olursa arkadaşlar yanar ve içi çiğ kalır. Onun için e, kısık ateşte yavaşça e, alt kısmını arada bir kontrol ederek e, böreğimizin pişmesini bekleyelim. Daha tam pişmemiş. Üzerine iki üç yemek kaşığı sıvı yağımızı dökelim. Çünkü biz iç harcına sıvı yağ eklememiştik arkadaşlar. Onun için sıvımızı da ekledikten sonra tekrar kontrolümüzü sağlıyoruz. Böreğimiz artık güzelce alt kısmı kızardı. Hemen bir tabağın içerisine ters çevirelim. Ve üst kısmını da yine aynı şekilde güzelce kızarmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Bu şekilde hemen üst kısmını da yine bu şekilde güzelce kızarmasını bekliyoruz. Tekrar kontrolümüzü sağlayalım. Ve güzelce kızarmasını bekleyelim. Böreğim bu şekilde hazır. Hemen tabağımızın içerisine alalım. Kesinlikle denemenizi tavsiye edelim. Hem pratik hem çok lezzetli. İster sahurunuzda, isterseniz de kahvaltınızda hemen çayınızı demlenmeden önce bile böreğiniz hazır olmuş olacak. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.